Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi üç Pazar, ben Bahattin Çağdaş. altı Şubat depreminin üzerinden on üç gün geçti. Hala suçlular e, perdelenmeye çalışıyor, çalışılıyor, saklanmaya çalışılıyor. Yok efendim işte e, böyle bir deprem görülmemişmiş dünyada diyerek e, perdelenmeye çalışılıyor. Efendim deprem o kadar kuvvetliymiş ki yüz dönümlük zeytinlik çökmüşmüş. Yahu paylaşmışlardı. Yahu e, adı üzerinde zeytinlik, tarım alanı, tarım yapılan yer yumuşak. Zaten oraya bina yapılmaz. Ne yapılıyordu bina yapılma, <laughs> yapılmadan önce? Bir zemin etüdü denilen bir şey var değil mi? Zeminin, e, zemine e, sondaj yaparsın, dibine girersin, en sert yeri bulmaya çalışırsın. Ondan sonra sıra, sıralaması vardır. Sen zaten tarım alanlarına e, bina yapman bir kere e, başlı başına bir hata. Heh, onu bahane gösteriyorlar. Ee, işte dediğim gibi, dediğimiz gibi e, deprem işte çok şiddetliydi diyor fakat kendi kendilerini inkar ediyorlar. E, bakıyorsun e, bir bina sağlam, diğeri değil. Mesela maşallah e, TOKİ konutları e, şu ana kadar, şu ana kadar, şu an itibariyle, şu tarih itibariyle, attığım tarih itibariyle e, herhangi bir e, şeye rastlanmadı. <coughs> Bir araza rastlanmadı TOKİ konutlarında. Tamam. Şimdi on üç gün geçti arkadaşlar. Hala e, yine müteahhitlere suç atılıyor. E, işte e, doksan dokuz on yedi Ağustos depreminde olduğu gibi Veli Göçer, işte e, şeyden Veli Göçer tutuklandı. İşte imara e, mugayir hareket etmekten, e, muhalif etme, muhalif olmaktan e, Sevan Nişanyan e, hapse girdi. Adamda bir de adama bir de on yedi sene istediler. Rak, rakam da önemli burada mesaj on yedi, on yedi rakamı. E, çünkü sisteme dokunuyorsun. E, şimdi e, bu, burada on üç gün geçti. Bir tek Rönesans muha, muhabiri, muhabiri diyorum. Müteahhidi <laughs> yakalanır gibi oldu. Yine müteahhite şey yapıyorlar. Bakın tekrar ediyorum. Bunu ben kendi adıma sormaya, soracağım. Düzenli olarak soracağım bu adamlar bulunana kadar. Tamam mı? Bir şekilde siz de ne yapın yapın. Ee, bunun takipçisi olsun. Herkes takipçisi olsun. Ee, deprem olan şehirlerde Belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, tamam mı arkadaşlar? Bunların hepsinin tutuklanması gerekiyor, sorgulanması gerekiyor. İlçe baş, ilçe başkanları, şey, ilçe belediye başkanları, e, il belediye başkanları, bir de partilerin arkadaşlar, partilerin. İşte AK Parti, Kara Parti, A K P, işte M H P, Türk Partisi, Kürt Partisi, H D P bilmem ne falan. E, İyi Parti, Kötü Parti, ne varsa artık orada e, şey yapan, e, belediye başkanlığı yapan ve bir de ilçe ilçe başkanlıkları yapan bunlar, çünkü e, çoğu bunların aracı. Yani e, bir e, bina yapılacağı zaman, inşaat yapılacağı zaman, rüşvet verildiği zaman bunlar aracılık yapıyor çoğu diyelim. Çoğu aracılık yapıyor, tamam mı? E, mesela bunlar. E, sonra ne demiştik? Yukarı doğru çıkalım. E, Çevre Bakanlığı'nda yetkililer, bürokratlar, e, e, bu imar e, affı gibi kanunlara imza atan milletvekilleri. Milletvekilleri. Yukarı doğru çıkalım başbakan. Yukarı doğru çıkalım cumhurbaşkanı, tamam mı? E, şimdi bu saydığım en azından e, ilçe belediye başkanlarının, ilçe başkanlarının, parti parti başkanlarının bir kere e, mal varlıkları varsa dondurulmalı. E, şey bitene kadar, yargılama bitene kadar doldur, dondurulmalı. Öyle artık fıtı fıtı, fetö fetö, fetö fetö, fıtı fıtı diye sulandırmak yok işi. Ee, Kızılay Başkanı'na soruyorlar. Ee, Hristiyanlık konusunda uzman olan Hristiyan Kızılay Başkanı'na soruyorlar. Ee, <laughs> diyor ki e, işte diyor sistemimizin iyi çalışmamasının sebebi fıtı fıtı diyor, tamam mı? Ee, o da mı fıtı fıtı? Kızılay'a sorarlar, sen ne hakla sana verilmiş olan bir e, bağışı, donation'ı, bağışı gidip de bilmediğimiz bir e, en, Enderun Vakfı nereden çıktı? E, Enes Vakfı mıydı? Dur bakayım bir saniye. Ensar Vakfı'na. Heh. Ensar Vakfı'na nasıl aktarırsın bana sormadan? Şimdi e, işte yardımları bu sefer şeye yapmaya başladılar. E, Diyanete, Diyanet Vakfı diye <laughs> Diyanet Vakfı'na aktarmaya başladılar. Akta, aktarın diyorlar. Abi Diyanet Vakfı nerede, ne alaka ya? Konuyla ne alakası var Diyanet Vakfı'nın? Ee, Diyanet İşleri zaten, Diyanet İşleri Başkanlığı zaten bir nokta yedi milyar dolar e, bütçesi var. Bir de Diyanet Vakfı'nı çıkardınız başımıza. E, orada da orada da zaten e, şey yapamayacaksınız, sorgulayamayacaksınız bunu. Yani para nereye gitti diye soramayacaksınız. Adı çünkü Diyanet Vakfı, tamam mı? Orada iç edilecek. E, sen deprem vergilerini, deprem vergilerini, e, toplanan de, deprem vergilerini e, hesabını verememişsin. Mehmet Şimşek, eski Maliye Bakanı söylüyor bunu. İşte yola verdik, oraya verdik, ota verdik, ota verdik, boka verdik, bilmem neye verdik diyor yani. Sen adı, adı konmuş bir vergiyi nasıl başka taraflara kaydırırsın?
Şimdi, evet arkadaşlar, e, tekrar ediyoruz. O binaların tarihi neyse, yirmi sene mi, yirmi iki sene mi, otuz sene mi, o dönemin belediye başkanı kimdi? İl başkanları, bakın çok önemli. İl başkanı, ilçe başkanları, bunlar çünkü aracılık yapıyorlar. Yani bu komisyonlarda aracılık yapıyorlar. Birçoğu diyelim, tamam mı? Çoğu. Bunlar kim ilgili la varsa, bürokrat, şu bu falan, hepsi masaya yatırılmalı. Ölmüş de olabilir. Önemli değil. Ölmüş de olabilir. Gıyabında yatırılmalı ve soruşturma başlamalı. Yok öyle bir tane Rönesans müteahhitini yakaladık da bilmem ne yap. Yok. Müteahhitin hiçbir yetkisi yok zaten. Bunu, bunu konuştuk. Müteahhitin bir etkisi yok. Şimdi geçen e, Türkiye'den kaçmış bir, e, yani kaçmak zorunda kalmış, gitmek zorunda kalmış, uzaklaşmak zorunda kalmış bir inşaat mühendisi anlatıyor. Bir yapı denetim şirketinde çalışıyor. Bakın arkadaşlar, özel, özel yapı denetim şirketi. Yahu yapı denetim şirketi özel olur mu? Yani buradaki şey gibi, araba muayeneleri gibi, e, M O T alıyorsunuz mesela burada e, senede bir İngiltere'de. E, yani o adam vermezse, seni muayeneden geçirmezse, araban e, arazlı olduğu halde, arızalı olduğu halde bir takım yerleri gidiyor başkasına. E, yani Pakistanlı olmazsa bilmem neye gidiyor, Latin Amerikalı'ya gidiyor, Brezilyalı'ya gidiyor falan falan. E şimdi yapı denetim e, merkezleri, şirketleri özel olur mu yahu? Yani e, oradan alamazsa adam başkasına gidecek, rüşvet verecek, öbür taraftan alacak. O da o iş, müşteriyi kaçırmamak için, kar oranını düşürmemek için ne yapacak? Göz yummaya başlayacak. Adamın dediği gibi işte, anlattığı gibi bir takım şeyleri uyardım diyor. Kolonlarda neden neden demir yok dedim diyor. E işte dediler ki diyor ya iki çubuktan ne olur? Yani e, yirmi sene sonra ne olacağını bilmiyorum, bu sorumluluğu ben niye alayım dedim. İşi bıraktım diyor. Yani bu e, yapı denetim merkezi, e, yanı, yapı denetim gibi bir iş e, özel şirketlere bırakılır mı ya? Mesela yani sadece bu partiyle ilgili, bu hükümetle ilgili değil. Geçmişte dedik, tamam mı? E, geçmişte e, masaya yatırılmalı ve kişiler ölmüşse bile yargılanmalı. Gıyaben yargılanmalı. Şimdi yirmi iki senedir A K P e, yirmi senedir iktidarda. Yahu şunu yapamaz mıydın sen gerçekten iyi niyetli olsaydın? Ee, yani belediye başkanlarını, e, ilçe, ilçe parti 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 ilçe başkanlarını, il başkanlarını yahu sorumlu tutup e, bir şey olduğu zaman yargılayamaz mıydın? Ee, böyle bir böyle bir uygulamayı devreye sokamaz mıydın yirmi iki senede? Bunlar nasıl bu kadar rahat hareket ettiler yahu?
Yani bunların şeylerine ne derler, e, mal varlıklarına, banka hesaplarına bakamadın mı? Mal, ma, banka hesaplarındaki giriş çıkışlara, akış, akışa, şuna buna bakamadınız mı yahu? Ama yok işte oradan zıkkımlanıyorlar. Çok basit bir şey yani. Çok basit bir şey. Bakın adamlar ne kadar rahat ortalıkta dolaşıyor değil mi? Hiç, hiç bahsi bile olmuyor. Belediye başkanlarının bahsi bile olmuyor. İmza atan o yamuk, çarpık kanunlara imza atan milletvekilleri ortada yok. Bürokratlar, bunlara izin veren bürokratlar yok. Mesela bir milletvekili bir tarihte bir otelle ilgili e, torpille şey almış. Ne derler? E, ruhsat almış. Hatta e, ne ruhsatı? E, alevere dalevere ile e, oteli üzerine geçirtmiş. E, bunu buna göz yuman bir sürü bürokrat var. Niye bunlar şey yapılmıyor? Niye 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 masaya yatırılmıyor? Neden yargılanmıyor? Neden hala bir kişi var abi orada? Bir tane Rönesans'ın müteahhitiymiş adam. He? Veya Sevan Nişanyan hala. Ha, niye adam kaçak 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 olmak zorunda? Senin imarın yüzünden, imar çarpıklığın yüzünden. He? Nerede bu şeyler, belediye başkanları hala? Bak ses yok. on üçüncü gün sormaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de sorun. Bütün sorumlular listesi çıksın ve tek tek sorulsun. İlk başta e, mal varlıkları dondurulsun abi bunların. Kimse. Bakın arkadaşlar, e, tekrar ediyorum. Tamam mı? E, şurada binaları görüyorsunuz. E, tren de geçiyor. Tamam mı? Bunun kanunu kanunen konmuş. Bütün standartları, ölçüleri konmuş. Hiçbir belediye başkanının aklından bile geçmez. Biraz yükselteyim, alçaltayım, torpil vereyim, extension yapayım, uzatayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Yok. Bak kutu gibi ev. Hansel Gretel'deki pasta ev gibi. Bak görüyor musun? Belediye başkanlığını burada kimse yaptım ha, bunu tekrar da fayda var yani. Goebbels'in taktiğine düşmek istemiyorum. Goebbels'in tekrarı vardır ya, ama biz gerçeği söylüyoruz. O diyor ki yalanı söyleyin diyor. Yalanı söylüyorlar Türkiye'de. Yani belediye başkanını tanımazlar bile. Belediye başkanı bu işte sebeplenemez, zıkkımlanamaz, rüşvet alamaz. Ya o değil, en yakınına anlattım bunu size. En yakınına bir bahçıvanlık işi bile veremedi, aracı olamadı. E, e, belediye başkanı e, bir lokale, e, bölgesi içerisindeki bir lokale gitti, içeri alınmadı üye değil diye. Yani bizzat gördüm bunları. Alınmadı. Ama bizde öyle mi? Bizde haşa Tanrı gibi.
Ya nasıl siz onu tanrı yapıyorsunuz? O, o, onu, onu, o, o, o şeyi veriyorsunuz siz yetkiye ve gördünüz işte çöktünüz. Çöktü. Çöktü. Allah korusun daha da çökecek. Evet arkadaşlar, bilmiyorum şeyin kaptırdım kendimi heyecan, yani biraz sinir biraz şey. Tarih attık mı? Bitiş tarihi on dokuz Şubat dedik. iki bin yirmi üç dedik. Pazar, ben Bahattin Çağdaş. on üç gün geçti. Hala karartmaya çalışıyorlar, perdelemeye çalışıyorlar suçluları. Bunun takipçisi olalım. Ben sormaya devam edeceğim. Bu bütün ilgili ilgisiz şeyler, pardon ilgisiz değil ilgili, e, sorumlu, mesuliyeti olan e, bürokratlar, siyasetçiler, belediye başkanlarını tek tek sormaya devam edeceğim. Bunlar, bunların mal varlıklarına el konulsun. Niye milletten para topluyorsunuz ya? Niye milletten para topluyorsunuz? He? Ko-, e, şey yapın işte, el koyun bunların mal varlıklarına. Hiç şu anda bütün o illerde, felaketin yaşandığı bütün illerde e, belediye başkanlarının, e, şeylerin, e, e, parti parti e, başkanlarının, ilçe parti işte il, il başkanlarının, İyi Parti, Kötü Parti, e, tamam mı? E, AK Parti, Kara Parti, hepsine el koyun. Şimdiden. Bak daha İstanbul, bak İstanbul daha olmadan el koymaya başlayın. İstanbul olmadan el koymaya başlayın. Bir de önceden hareket edin yahu. İlla ki felaketin gelmesi mi gerekiyor? yirmi iki sene beklemem mi gerekiyordu ya bu felaket için? yirmi iki sene. yirmi üç sene. Pardon, yirmi iki sene. Beklemem mi gerekiyordu ya?